Herkese günaydın arkadaşlar. Ceyda ile buluşmaya gidiyoruz. Bir sabah kahvaltısı yapacağız. Sonra alışveriş merkezine gideceğiz. Ne oturuyorsun şurada, beni sinirlendiriyorsun. Çık.
Evet, şu an Mahmut sinirlendi. Beraber Peçko'ya geldik.
Şey menüye bak. Şimdi böyle hemen. Arkadaşım da var ya, al bakın.
<laughs> Utandın mı?
Utanırım. Evet arkadaşlar, merhaba. Ama sesim gelmez ki fazla. Öyle de ağzımın içine girdi ama. Geldik kahvaltı yapmaya. Sabah size video çekmiştim Ceyda'yı buluşacağız diye.
Gerçekten mi?
Evet.
İzlemek istiyorum.
Geldik, e, kahvaltımızı söyledik ve bekliyoruz şu anda.
Evet.
Ceyda biraz zor karar verdi ama e, sonunda başardık söylemeyi.
Şu simitleri tekrar ısıttırdık. İki tane simit geldi. Neden öyle oldu bilmiyorum ama inşallah batmayız. Menemen çok güzel. Bunlar yiyemiyoruz. Bayağısını yedik. Şunlar kaldı. Bu zaten doydu. Karnım ağrıyor, <laughs> karnım ağrıyor. Bunu yayınlayayım mı? <laughs> Menemeni de bitirdik ama çok sevmedik. Ben biraz sevdim de. İdare ederdi.
İstediğin şey aç.
Kaymak gibi.
Düzeltelim.
Ay çok güzel çıkıyor aşkım, tam istediğim gibi ya.
Şey yap.
Bir derdim var artık. Beni seç. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşıklar. Yeter ki
Ben senin yerinde. Oluyor ki Leyla kavuştu Mecnun'una.
Şu an Lavlet'e geldik. Biraz gezelim, size haberdar edeceğiz. Bir şeyler paylaşırız büyük ihtimal.
Sesini biraz konuşsun.
Arkadaşlar beni duyuyorsunuz.
Resim çekilmeye mi geldik? <laughs>
<laughs>
Çek çek.
Karaca'ya gidiyoruz. Çeyiz düzelim. Burada indirimli şeyler var.
Arkadaşlar bu kız beni öldürecek.
Ya beni çıldırtıyorsun.
Bu kız beni öldürecek.
Her şeye dokunuyor ya. Her şeyi tutuyor, oturuyorsun.
Her şeye dokunuyorum ama alacağımız şeye bakıyorum, elimi tutuyorum.
Ya ne alakası var ya?
Yani tutma, yok oturma.
Gidiyorum koltuğa oturuyorsun.
Bu kız beni öldürecek ya.
Yasak, kızacaklar. Kapat şunu, su içeceğim.
Arabayı bulana bir çikolata.
Şu anda otoparkta arabayı kaybettik.
Şu an piyazaya geldik. Kendime hiçbir şey bulamıyorum. Çok kiloluyum. Kendimi çektim zaten aslında. Pantolonu giyince.
Kilolu değil ama ne?
Pantolonu giyince de çektim kendime.
Ha.
Arkadaşlar olmadı. Pantolon çok belli oluyor.
Kilolu değilsin diyorum ama inatla bana kiloluyum deyip duruyor.
Alışmışım böyle pantolonlar giymeye. Belli. Gayet. Ben çok sevdim ya. Çok güzel. Bence bunu Maviden iki tane pantolon aldık ve bu pantolonlarda e, içinde biriktirdiğimiz puanlarla uyguna geldi. Çok iyi. At omzuma.
At omuzuma arkadan.
Oturacak yer bulamadım şu anda. Bu yoruldu.
Evet. Bayağı bir yorucu gündü. Ayaklarım çok ağrıdı.
Evet, ilk tadımınızı alıyoruz beyefendiciğim. Et işlerinden ilk defa ranch soslu tavuk kebap döner. Söyleyemedim.
Güzel olmuş. Beğendim yani.
Neyse, sonradan tekrardan güncelleriz. Şu şekilde patates kızartması çok güzel, sarı sarı. İçerisinde ranch sosu var. Tavuk kebap böyle. O zaman afiyet olsun. Şu an yağmur yağıyor. Hala otobüs gelmedi, bekliyoruz. Bu arada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ana kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>